Herkese merhaba. Bugün mermer efektli tepsi yapımını paylaşacağım sizinle. Ee, ben kesme tahtası olan ahşaplardan yaptım. üç tane almıştım. Daha uygun fiyatlıydı ama siz istediğiniz boyutlarda ahşap kestirip o şekilde bu işlemleri uygulayabilirsiniz. Öncelikle Cadence'in Multi-Surface boya, siyah renkli boyasında bir miktar koyup azıcık da suyla onu açıp, e, öncesinde aslında açıp karıştırmanız gerekiyor ama ben öyle yapmadım. Sünger rulo e, fırçamla birlikte iyice yedirdim o sünger rulo fırçama boyayı ve sonra hemencecik bildiğiniz ahşabıma direkt hafif hareketlerle ve aynı yöne e, olacak şekilde boyamı yedirdim. İlk katı bu şekilde oldu. Kapandı gibi gözüküyor ama değil. Ee, diğer sunum e, tahtamı da bu şekilde boyadım. İlk kat çok e, şey olmuyor arkadaşlar. Hemencecik kapanmıyor. Kapandığı gibi gözüküyor ama kuruduktan sonra o şekilde gözükmüyor. E, o yüzden iki, ben bunları iki kat yaptım. Çünkü üstünde mermer deseni yapacağım için e, kapanıp kapanmaması da çok problem olmadı açıkçası. E, arkasında boyadıktan sonra şimdi e, şöyle bir şey yaptım. E, beyaz boya ve bende bir krem boya ve siyah boya e, vardı. Bunlarla kendime göre belirli oranlarda kendi zevkime, göz zevkime göre e, bir karışım yaptım. Önce griyi elde ettim. Griyi elde ettikten sonra da kendime uygun üç farklı renk e, oluşturdum. İki tane fırça aldım ben. Bir tane kalın, bir tane de ince olmak üzere. Ama siz üç tane de alabilirsiniz. Bana iki tane yeterliydi. Beyaz boyamı alıp fırçayı elimde döndüre döndüre değişik damarlar, kendi kafama göre, o anki ruh halime göre bir şeyler çizdim. Daha sonrasında da suyu fısfıslayarak üstüne bolca fısfıslayarak biraz beklettim. Bu şekilde. Sonra bildiğiniz e, buzdolabı poşeti iyice karıştırıyorsunuz. Herhangi bir poşet de olabilir. Onunla birlikte tampon hareketlerle boyayı dağıttım. Tamamen mermer deseninin verdiği bu e, hissi vermeye çalışıyorum. Önce bunu yaptım. Sonra fazla gelenleri temiz bir selpakla yine tampon hareketlerle aldım. Sonra yine suladım. Çünkü beni tatmin etmedi. Boyayı iyi dağıtamadım çünkü. Ben bunu kademe kademe yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Daha önce de kendi zigon sehpalarımı boyadığım için bildiğimden kendime göre yapıyorum. Ve sonra kurutma makinesini alıp kurutma makinesiyle değişik desenler olsun diye bütün suyu hem kurutarak hem de yön değiştirerek desenler vermeye çalıştım. Bu şekilde. Zaten boyanın kuruması için de kurutma makinesi çok iyi oluyor. Onu da belirteyim. Bu şekilde bir desen oldu. Şu an hiçbir şekilde mermere benzemiyor biliyorum. Bu tamamen taban deseni arkadaşlar. Normalde e, taban olmasa da bu kadar yoğun yapmak zorunda değilsiniz. Sadece boş şemayla da bırakabilirsiniz. E, bu kadar yoğun yapmayarak. Bu da bir seçenek tabii ki. İyice kuruttuktan sonra, istediğim şekli verdikten sonra Şekil veremediğim sürece su tamponluyorum. Fazla gelen beyaz yerleri de yine siyah boyamla birlikte rötuşluyorum. Ee, siyah boya hazır kurumamışken yine sulayıp yine o siyah boyayı da dağıtıyorum ve doğal bir görünüm sağlamaya çalışıyorum. Amaç bu. Bu tamamen benim doğaçlamamla alakalı bir şey. Ee, korkmayın sakın. Beyaz boyayı çok kullandım, ne yapacağım diye kesinlikle korkunuz olmasın. Her türlü e, geri dönüşünü sağlayabilirsiniz boyada. O yüzden serbest çalışmanızı tavsiye ederim. Ben açık gri, bej ve beyaz renklerini kullanıyorum genelde siyahın üstüne. Daha doğal duruyor çünkü. Damarlarım az geldi büyük ihtimalle. O yüzden tekrarlamışım. Yine su. Yine tampon hareketlerle, küçük kılcal damarları oluşturması için hareketlerle tampon hareketleri yapıyorsunuz. Ve sonra yine kurutma makinesiyle desenleri veriyorsunuz. Bakın siyah boyalar da yayılıyor şimdi. Siyahla da karıştırdım. Tamamen beyaz hakim olsun istemedim çünkü. Mermerin altında da böyle küçük hafif bulutsu desenler olur ya. Onu vermeye çalıştım sadece kendimce. Bütün detayları paylaştım arkadaşlar. Normalde buraları kesebilirdim ama hepsinin detayını görmenizi istedim derken asıl olay şimdi bu kuruduktan sonra kurutma makinesi zaten kuruttunuz. Cadence'in mermer efektli spreyi var arkadaşlar. Kullanması kolay ama belirli bir şeyden sonra, ben bunu yaklaşık bir otuz kırk denemeden sonra yaptım. E, direkt yüzeye fışkırtmayın. Havadan, şu an göremiyorsunuz, kamera açısı almıyor. Havadan e, sıkarak e, sağdan sola götürdüğünüz el hareketiyle yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bir şey oluştu. Şu an yine böyle çok fazla beyazlıklar gözüküyor ama kameranın ışığından kaynaklanıyor. E, cilayı sürdükten sonra muhteşem bir görüntü oldu. Diğer ayaklı olan e, modeli için de yine aynı çalışmayı tekrarladım. Bu boya işlerine girdiğimde her seferinde sade yap Burcu, daha sade olsun dememe rağmen sürekli daha fazla <laughs> şeyler yapıyorum. E, elimde değil. E, çünkü çok fazla yapmak istediğim şey oluyor ve hepsini uygulamak istediğim için de birazcık abartıyor olabilirim. Ama bu dengeli oldu bu seferki. Yine aynı hareketler, yine e, tamponlama hareketleri, sulama ve kurutma. E, bu tepsimde de aynı şey geçerli oldu. Evet, fazlalıkların hepsini alıyorum. Kendime göre kontrol tamamen sizde oluyor arkadaşlar. Hiç korkmayın, tekrarlıyorum. Boya kullanırken boyadan korkmayın. Her türlü e, geri dönüşü var. En kötü zımparalarsınız. Bu aşamada şimdi Cadence'in yine mermer efektli spreyini kullandım ve fazla olmayarak efekti verdim. Daha sonrasında iki gün bekleme süresi, iyice kurusun boya. Ondan sonra da eşinizden yardım alabilirsiniz kulpları takabilmeniz için. Benim eşim yardım etti sağ olsun. Bunu siz de yapabilirsiniz ama hani bu kısımda eşim yapabiliyorken ben neden yapayım ki dedim. <laughs> Ve eşim sağ olsun yardım etti.
Ve bu aşamadan sonra delikleri, kulplar için delikleri delmiş olduk. Ve bundan sonra da vernikleme işlemi var arkadaşlar. Vernik için kadensini burada göstermeyi unutmuşum. Taş verniğini alabilirsiniz. Bolca üstüne sürüp ipek uçlu fırça almanız önemli burada. İpek uçlu fırçayla yine aynı yöne hareketlerle verniği yayabilirsiniz. Diğeri de bu şekilde oldu. İster iki kat ister üç kat e, sürebilirsiniz ama tam kurumasını beklemeniz gerekiyor ki çatlamasın boya. Ve iki gün bekledikten sonra kulpları takıp sunum için e, tepsimi hazırladım. Görüntü bu şekilde arkadaşlar. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ne olur. YouTube kanalıma da abone olursanız çok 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 sevinirim. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular olursa D M'den bekliyorum sorularınızı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.